Tekdiş Allah senin belanı vermiş. Kalacak yerin yok. Sokaklarda, banklarda, banklar bile seni kabul etmiyor. Senin babanın amına koyayım. O babanın amına koyayım seni. Orospunun evladı. Çamaşır makinamı da bozmuş. Buyurun efendim, elimle yıkadım. Var mı öyle bir şey? Var mı öyle bir şey? Şuraya bakın. Şu düğmeyi bozmuş. Kırmış yani. Allah senin belanı vermiş. Gelme bana. Arama beni. Arama lan. Arama. Efendim bu boş marka. Acaba şu düğme takılır mı ki? Kaça takarlar bilmiyorum ki. Sıkma iptal düğmesini kırmış. Heh. Ben salonda yatarken bakınız efendim. Ayarı gitmiş etmiş, çalışmıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Elimle yıkadım efendim. Aa! İşeyim bari şöyle. Allah frangaya. Daha kurutmadım. Ne yapayım? Domestoslarla şey yaptım. Ya. Dümbük. Arama lan beni.
Sidiğim de gelmiyor. Meşhur kovam olsa tertemiz yıkadım onu. Ona gelir çişim. Şu an Alafranga'da oturuyorum. Dümbeye bak. Her tarafı mahvetmiş. Ya. Yok ninen vardı ya. Ha, ona diyorum canım. Tabii ki tek diş topuna. Ha. Kardımle de böyle diyeceğim ama yani yeter. Aa, sen tut benim boş olan çamaşır makinamı boz. İyi kötü yıkıyordu. Ya. Heh. Görüyorsunuz efendim. Ya. Yok hayatım, ikinci el aldım. Nerede garantisi olsun? Ta kaç sene oldu. Hah, bunları hep elimle yıkadım. Bu ne ayol? Biraz da toplu saçlı görün beni. Ya. Vah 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 vah. Vah efendi. Görüyorsunuz değil mi? Tertemiz mutfağım. Ya. Nereden yaptırdım bu şeyi? Alafrangayı. Yaptırmazsaydım orada delik vardı. Aa, buradan böyle çek pastayı kurutana kadar buraları vallahi mila şey oldu. Heh. Ya. Görüyorsunuz değil mi efendim? O kadar pisliklerini aldım götürdüm yukarıya attım. Sokakta giderken yaşlı balamoz tarafından ikbile uğramaya çalıştım. Ona mı yanayım? Neye yanayım? Neye? Çamaşır makinem gitti. Ah ah ah. Efendim bugün Baysal TV mutfağında ne vardı? Kaç kere? Bismillahirrahmanirrahim. Eyvallah. Bilmiyorum, bakacağız. Tadına bakmadım ama. Ne yapayım? Elimle yıkadım çamaşırları. Hayatım çalışmıyor. Bozmuş. Aa, pırasa havuçlu. Vallahi tam da kıvamında olmuş ha.
Kız Feride. Senin kalbin o kadar temiz, her videomda söylüyorum biliyorsun değil mi? Ha. Dedim ya o iblise çay gönder diye. Çay parası. Ha? Demek ki kalbin temiz ki ne göndermemişsin canım. Biliyorsun mahlukat olduğunu. Kız o geldiği zaman bak ya yemin ederim vallahi billahi ya yalan söylemiyorum. Çamaşır makinemi dahi bozmuş ya. Elimle yıkadım efendim, elimle yıkadım ya. Şu düğmeyi bozmuş. Şu. Kuru sıkma neyse. Lan zaten buradan ayağa. Sen bir kere kimsin ki benim çamaşır makinemi kullanıyorsun? Ne kadar şeyi varsa hepsini attım. Bir git başımdan kimsen. Kulübesine sen uğraşamam şimdi seninle. Allah'ım ya Rabbim ya. Yaş yaş ya. Vallahi billahi. Ha. Paspaslara. Diken. Kız bana bak ha. Şöyle. Bak. Hepsini elimle sıktım ya. Yazık ya. Günah bana ya. İkinci el almıştım hayatım ben bunu. Sen kalk ben salonda yatarken kalk burayı çalıştır boz. Şu düğmeyi. Sıkma iptalmiş. Dümbük. Ay efendim meşhur kovamı alayım da bari. Tertemiz yıkadım vallahi billahi. Ne yapayım? Görüyorsunuz değil mi efendim? Kül taplasını dahi tertemiz yaptım. Ya? Ne yapayım canım, eski veya meski. Eskiden almışım, güzel. Yıkıyordu. Hah. Meşhur kovamı da şöyle temizledim. Oh deterjanlarla. Ha, şöyle koyayım bari. Ay şöyle mi koysam acaba? Götüm ne tarafa doğru? Şöyle mi? Şöyle mi? Böyle olursa olmaz. Evet. Arka bu tarafta kalsın. Heh. Evet efendim. Bu ne ya? Aa, bir de televizyonu istiyordu benden. Adrian'ın getirdiği televizyonu. Vah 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 vah. Ya aç şu televizyonu. Onu da bozacaktı. Ya.
Bir boya yaptı efendim, baksanıza. Mahvetti camları. Kapının camlarını. Ya. Görüyor musunuz? Heh. Eski eşim Fuat'ın yapmış olduğuna bakın. Karton piyerleri ve odaya gideceğim. Burayı da Fuat yaptı. Burayı da Fuat boyadı. Nasıl? Ya? Şura nasıl? Bura nasıl? Bura. Dümbülü beşik. Rezil. Pislik. Gudubet. Şu an kapattım camı. Aa, ay efendim görüyorsunuz değil mi? Eyvah eyvah. Of of. Çamaşır makinem de gitti. Ah. Bir de bana demez mi? Kız alafranga yaptırdın da boş yere yaptırdın. Keşke yaptırmasaydın. Doğru dürüst istemiyorum. Git babanın amına kodum ibnesi. Babanın amına kodumuna. Git ibne. Git babanın amına ağzına işi sıç. Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Tertemiz. Ha. Vallahi billahi yemin ederim pırasa yiyeceğim. Efendim elimle yıkadım şeyi. Çamaşırları. Heh. O demliğini memliğini de attım. Onunla mı uğraşacağım? Her şeyi, her şeyi attım. Buraya da soğan diktim efendim. Nasıl? Güzel mi? Çıkmadı. Herhalde çıkıyor ya. Ha, çıkıyor herhalde. Aa, çay vardı efendim. Çay da yok. Çay da yok. 2 kavanoz çay vardı. Heh. Bir de temizim diyor. Bir de temizim diyor. Ya. Bakın her taraf tertemiz. Ama kollarım yoruldu. O çamaşırları elimle yıkadım. Ya.
Yok o başka demlik. Onu attım attım. Bu semaverin üstündeki. O değil canım. Onunki leş gibi, leş gibi. O bıyığına sıçtığımının. Bıyığına sıçtığımının. Heh. Ya hepsini attım. Hepsini. Ya. Bak. Aa! Ay dün aldım efendim. Dün. Dün aldım 3 tane ekmek. Bak hala duruyor. Hala duruyor efendim. O buradayken 20 tane ekmek yiyor. Bir de bana çeyrek ekmek bırakmıyor. Onun hayaliyle aldım 3 tane ekmeği. Yemin ederim bak size. Ya yatarken aklıma geldi. Ha. Yo 150 TL'si falan bende alacağı yok. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bu da benim yapmış olduğum turşu. Ben mutfağı böyle istiyorum. Her tarafı böyle istiyorum. Tükür yala. Evet. O buradayken efendim şu vardı. Şu vardı. Domestos yoktu. Domestos'u da aldım. Bak. Gittim Peril de aldım. Hah. Ya. Bir sürü temizlik malzemelerim vardı benim burada. O geldiği zaman kurutuyor beni. Zaten kendi kuru. Hain, fesat, iblis. Şeytanın önünde. Çaydanlığım mis gibi. Görüyorsunuz. Heh. Daha ne yapayım? Bir de çamaşır makinem de gitti. Eyvah eyvah. Acaba kaça yaparlar ki o düğmeyi? Yaparlar mı? Yapmazlar mı? Yoksa ikinci el mi? Zaten bu da ikinci eldi de. Dümbük. Sıkma şeyini ayarlamış kendi kafasına göre. Yıkıyor. Ulan sen kimsin?
Pislik. Adana banklarında rezalet. Rezil, hain. O yüzden Allah buna bir oda vermemiş. O yüzden Allah buna bir oda vermemiş. Hanıma, o hanıma mıdır nedir? Onun ağzına sıçayım. Buna para gönderdi götü... Aynamı da kırdı. Aa! Ay! Ay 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 ay. Efendim buradaki aynaları dedi yıkayacağım. Ha. Aynayı da kırdı. <coughs> Bu ayna <coughs> karşıda üçlüydü. Bakınız orada yeri var. Burada kırdı. Ya. Öyle işte. Allah kahretsin seni. Zaten Allah senin belanı vermiş. Sürünüyorsun. Arışka bile sevmiyor artık onu. Yemin ederim. Değil mi kız? Vallahi billahi. Ayna gitti efendim, çamaşır makinem gitti. Ha bak buraya serdim. Bir de elimle yıkadım. Bir de elimle yıkadım. Aramayın arkadaşım beni. Aramayın. Mouse yapıyorsunuz. Ben biliyorum. Veya gerçekten arıyorsunuz kurye olaraktan. Ama ben şu an ne yapıyorum? Derdimi anlatıyorum arkadaşım. Olmaz. Ya. Bir de şu Adrian getirdiği televizyonu oraya koysaydım bunu var ya dünden götürürdü. Bozardı. Madem çok temizsin. Ay bana yemin ederim size bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim size bir şey söyleyeceğim. Eğer bir daha o tek dişin adı şeyde videolarımda bana sorun, yemin ederim engellerim. Tanıdığım olsun olmasın. Yeter artık. Gördünüz. Hadi bakalım, bay bay. Şuna bakın. Bir de makinem de gitti.
Efendim bu arada şunu söylemek istiyorum. Malatya'da olan yaklaşık 45 dakika önce depremden geçmiş olsun diyorum. Başka da diyecek bir şeyim yok. Çünkü niye? Ben Şengül'le yayındayken Necati de aradı beni. Boyna bir ihtiyacım vardı benim. Bir ekmeği al dedim, gel dedim. Gel yok dedi. Ondan sonra beni sürekli arayıp durdu. Necati de Malatyalı efendim. Bye bye.